Selamlar, sevgiler, iyi günler değerli izleyenler. H T Spor ekranlarındasınız ve ben Ata Selçuk karşınızda olacağım. Bir buçuk saat boyunca birlikteyiz. Spor dünyasından gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Hafta içi her gün olduğu gibi artık hafta içinin sondan ikinci günündeyiz. Perşembe günündeyiz. Çok kritik karşılaşmalar var. Satır başlarını okuyacağım ama önce e, öncelikle bizi bu ödüle layık gören Bakırköy Ataspor Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum. H T Spor ekranlarında hafta içi her gün saat on üç otuzda benim sunumumda yayınlanan Bakış Açısı programına yılın spor programı ödülünü takdim ettiler. E, biz de gittik, aldık. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli jüriye, kıymetli Bakırköy Ataspor Kulübü'ne. Bizi çok mutlu ettiler. Sağ olsunlar. Açılışı da bununla birlikte yapalım ve şöyle bir konu başlıklarımıza bakalım efendim. Tabii bugün Fenerbahçe için çok kritik bir gün. Brann'la karşı karşıya gelecek Norveç'te Sarı lacivertli ekip. Maç saat yirmi üçte başlayacak ve tüm detayları da şöyle bir Norveç'e uzanıp alacağız bu arada Ayça Kaçmaz'dan. Bir taraftan tabii dünkü basın toplantılarına eğileceğiz. Tüm detaylarını konuşacağız ve hepsini e, tek tek analiz etmeye çalışacağız. Bir taraftan tabii yine Avrupa'daki bir diğer temsilcimiz Avrupa Konferans Ligi'nde şu anda lider durumda bulunan Samsunspor da bugün sahneye çıkıyor. Samsun yeni on dokuz Mayıs Stadyumunda rakip saat yirmi kırk beşte başlayacak karşılaşmada A E K ve A E K'le çok kritik bir müsabakaya çıkacak Samsunspor. Hem ilk sekizi garantilemek için sahaya çıkacak hem de liderliğini sürdürmek ve son maçlar öncesinde liderliğini korumak için sahnede olacak. Onlara da başarılar diliyoruz. Fenerbahçe'ye de başarılar diliyoruz. Detaylarıyla konuşacağız. Galatasaray diyeceğiz. Tabii Galatasaray'da aslında iki gün önceki Şampiyonlar Ligi karşılaşması yankıları devam ediyor mu derken dün Mauro Icardi'den bir açıklama geldi. Bu açıklamaya dair de konuşacağımız çok konu var. Bunları değerlendireceğiz, masaya yatıracağız. Galatasaray'da şu anda bir Icardi polemiği başlamış durumda. Tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Aynı zamanda Galatasaray'da da bir taraftan hem Şampiyonlar Ligi hem ligde çok sıkışık bir fikstür vardı. Çok ciddi sakatlıklar vardı. Bu süreci nasıl geçti, hedefler neler? Tüm bunları birlikte konuşacağız. Ardından şöyle bir Beşiktaş diyeceğiz. Beşiktaş'ta da bir taraftan transfer çalışmaları artık devam ediyor ve şu an iki lig bir kupa olmak üzere. Tabii ki birisi Trabzonspor, biri kupada Fenerbahçe. Beşiktaş'ın çok zorlu bir üç maçı var. Bu üç maçı en iyi şekilde atlatıp ardından devre arasında transfere odaklanacak siyah beyazlılar. Çalışmalar nasıl gidiyor? Oğuzhan Genç bizlere aktaracak. Sonrasında Trabzonspor gündemine de yine şöyle bir bakacağız. Detaylarına bakacağız. Trabzonspor'da artık pazar günü saat yirmide oynanacak Beşiktaş karşılaşmasına odaklanmış durumda. Stefan Savic oynayacak mı çok merak ediliyor. Sakatlarda durum ne? Tüm gelişmeler yine sizlerle birlikte olacak ve yine daha pek çok haber efendim sizlerle birlikte olacak. O zaman haydi başlayalım.